İzmir Çiğli Havaalanı. Bir haftalık Ege gezisine başlayan Başbakan Süleyman Demirel, havaalanında bekleniyor. İzmir'de bulunan Adalet Bakanı Hasan Dincer, Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihat Kürşat, İzmir Valisi, Güney Saha Deniz ve Garnizon Komutanı, İzmir Belediye Başkanı ve diğer ilgililer, Başbakanımız ve beraberindekileri getirecek olan özel uçağı bekliyorlar. Bu gezisinde Başbakanımıza eşi Bayan Demirel, Devlet Bakanı Seyfi Öztürk, Çalışma Bakanı Ali Naili Erdem, Sanayi Bakanı Mehmet Turgut, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Refet Sezgin ile bazı senatör ve milletvekilleri refakat etmektedirler. Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler Çiğli Havaalanı'nda askeri törenle karşılanmışlardır. Başbakan Demirel, 7 gün süren bu gezisi esnasında her yerde vatandaşların sevgi tezahüratına mazhar olmuş, ziyaret ettiği il ve ilçelerde halkın dileklerini dinlemiş, birçok tesisin açılış töreninde bulunmuş ve yine birçok tesisin de temellerini atmıştır. Ali Ağa'da 580 milyon liraya mal olacak Milli Petrol Rafinerisi'nin temel atma töreni. Bugün Ege Denizimizin incisi olan bu güzel sahilde, buğday tarlalarının yerine 580 milyon liralık bir tesisi koymak için buraya geldik. Mısır, fındık, pamuk tarlaları, buğday tarlaları, yurdumuzun boz dağları yerlerini yavaş yavaş tüten bacalara bırakmaktadır. Bu, Türk vatandaşının iş güç sahibi olması, Türk vatandaşının karanlıktan kurtulması, Türk vatandaşının daha iyi bir hayat seviyesine erişmesi, yolsuzluktan, susuzluktan kurtulması, iktisaden başka ülkelere bağlı olmaktan kurtulması ve bir cümleyle Türk vatandaşının bahtiyar olması için girişmiş bulunduğumuz bir hamlenin neticesidir. Yakın bir gelecekte Türkiye'yi bahtiyar bir memleket olarak göreceğiz. Durmadan, dinlenmeden çalışacağız. Bu güzel yurdu bir ucundan öbür ucuna kadar güzel eserlerle donatacağız. Bu gayret, Türkiye'yi mamur ve müreffeh yapacak gayretlerdir. İzmir'den Manisa'ya hareket eden Başbakan Demirel ve beraberindekiler, şehrin dışında civar köy, bucak ve ilçelerden gelen çok kalabalık bir vatandaş topluluğu tarafından büyük tezahüratla karşılanmışlardır.
Muhtelif dövizler ve bayraklarla süslenmiş Manisa'da Başbakan Demirel, spor salonu ve içme suyu tesislerinin temellerini atmıştır. Bugün yurdun her köşesi birbirinden ayrılmayacak şekilde iktisadi olsun, sosyal olsun birbiriyle o kadar birleşmiştir ki, yurdun her köşesine hizmet etmek için çalışırken, yurdun her köşesinde meydana gelen tesisten, yurdun diğer köşelerindeki vatandaşlarımızın sevinç duyması lazımdır. Çünkü bu tesisler ne şu vilayetin ne de bu vilayetindir. Bütün Türkiye'nindir. Huzur içinde olun, itimat içinde olun, iyi günler için gayret içinde olun. Hiçbir endişenin içinde olmayın. Türkiye'de hukuk hakimdir, kanun hakimdir, nizam hakimdir. Büyük milletimizin iradesi hakimdir. Bunun dışında da hakim olan hiçbir şey yoktur ve olmayacaktır. Manisa'dan sonra uğradığı bütün yerlerde Başbakan Demirel, vatandaşların içten gelen sevgi gösterileriyle karşılanmış, yaptığı konuşmalarda yurt sorunlarını izah etmiştir. Milletimizin müreffeh olması, onun asırlık dertlerinin halli davasıdır. Bu dava hal yolundadır. Tesanüt içerisinde olunuz, birlik içerisinde olunuz, beraberlik içerisinde olunuz. Vatanımız güzel günlere gidiyor. Milletin haysiyetine, vatandaşın haklarına hiç dokunulmaksızın, onların hürriyetlerinin köküne ilişilmeksizin hem hürriyet içerisinde kalınacak, hem de herkesin iş bulabileceği, her köylünün yolsuzluktan, susuzluktan, okulsuzluktan kurtulacağı, her kasabanın asırlık meselelerinin hallolduğu, dört köşesinde bacaların tüttüğü, madenlerin açıldığı, ormanlarının daha istifadeli hale getirildiği ve üzerinde yaşayan vatandaşların memnun bahtiyar olduğu bir Türkiye'yi yapacağız. Bu büyük milletin kararıdır. Türkiye'nin bugünkü dertleri asırlık dertlerdir. Devletin bunun içinden tek başına çıkmasına imkan yoktur. Bu mesele ancak devletle milletin sıkı işbirliği sayesinde halledilebilir. Gönül gönüle, omuz omuza çalışırsak muvaffak oluruz ve böyle Türkiye güçlü olursa itibarlı olur. Türkiye kudretli olursa Türkiye'nin hiçbir hakkına kimse kem gözle bakamaz. Türkiye'nin güçlü olması için sosyal meselelerinin ve bütün dertlerinin halledilmesi icap eder. Bu da her fırsattan faydalanıp Türkiye'yi teçhiz etmek, cihazlandırmakla mümkündür.
Yurdun her köşesini limanlarla, meydanlarla örmeye çalışıyoruz. Anadolu'nun boz bağlarını tüten bacalarla örmeye çalışıyoruz. Bütün bunların hepsi büyük milletimizi iktisaden güçlendirmek içindir. Büyük milletimizin itimadına mazhar olacak çalışmalarımız sonunda Türkiye'de her engel aşılacaktır. Başbakan Süleyman Demirel, Turgutlu, Saruhan, Akhisar, Kırkağaç, Soma, Gördes, Demirci, Selenli, Kula, Alaşehir ve Sarıgöl'de vatandaşlarla yaptığı hasbihhallerden sonra İzmir'e gelmiştir. İzmir'de Samantepe Sağlık Dispanseri, Beştepeler Ortaokulu, Eşref Paşa Lisesi, Yüksek İslam Enstitüsü gibi birçok tesisin temel atma ve hizmete açılması münasebetiyle yapılan törenlerde bulunmuştur. Bu zincir tamamlanacaktır. Bu halka canlı bir şekilde işleyecektir. Daha güzellerini, daha iyilerini yapacağız.
36. Uluslararası İzmir Fuarı. Kurulduğundan bu yana gerek iştirakçı yabancı devlet, gerekse özel ve kamu sektörü bakımından rekor kıran İzmir Fuarı, her yıl olduğu gibi bu yılda memleket ekonomisinde kendisine düşen hizmet yarışına katılmış ve Başbakanımız Demirel tarafından açılmıştır. 1923 yılında ilk defa Atatürk'ün emriyle 9 Eylül'de yerli mallar sergisi olarak açılan İzmir Fuarı'na bu yıl 52 devlet katılmıştır. Resmi sektörden 50, özel sektörden 60, Türkiye Odalar Birliği'nden de 175 firmanın yarıştığı 36. İzmir Uluslararası Fuarı'na bu yıl ilk defa iştirak eden devletler Afganistan, Kenya, Nepal, Nijerya, Salvador, Venezuela, Uruguay, Gana ve Suudi Arabistan'dır. İzmir Belediye Başkanı Osman Kibar'ın konuşmasından sonra Başbakan Süleyman Demirel fuarı açış konuşmasını yapmıştır. 36. İzmir Enternasyonal Fuarı'nın açılışı vesilesiyle İzmir'de bulunmaktan Sayın Egelilere ve yurdumuzun diğer bölgelerinden gelen aziz vatandaşlarıma hitap etmekten duyduğum memnuniyeti belirtir ve hepinizi muhabbet ve saygıyla selamlarım. Türkiye'nin bütün bölgelerinde bacaları tüten fabrikaların mamulleri, bugün iç turizmde iyi bir yer tutan el sanatları ve sanatkarlarımızın yarattıkları mamullerin standart ve seri imalat şekline inkılabı ile yalnız İzmir Fuarımız yerli mamullerimizin daha büyük ve geniş çapta temsil edilmesi imkanına kavuşmayacak, aynı zamanda bunların ihracı ile yeni ihraç malları da kazanmamız mümkün olacaktır. Buna kalpten inanmaktayım. Ertesi günü Ege gezisine devam eden Başbakan Demirel, sırasıyla Tariş Alkol Fabrikası, Halkapınar Kalem Fabrikası, Türk-Alman İşbirliği ile kurulacak bira fabrikası, Veteriner Kontrol ve Suni Tohumlama Laboratuvarı, Batı Anadolu Çimento Sanayi Şirketi'nin çimento fabrikası, 50 milyon liraya mal olacak Türk Tuborg Bira ve Malt Fabrikası, İzmir Çimento Fabrikası gibi resmi ve özel sektöre ait tesisten bir kısmının temelini atmış ve bir kısmını da hizmete sokmuştur. Yaptığı bu gezi esnasında Demirel, İzmir'in hemen hemen her semtini dolaşmış, vatandaşlarla görüşmüş, dilek ve temennileri tespit etmiş, memleket meselelerini çeşitli yönleriyle kendilerine izah etmiştir.
Binlerce vatandaşa iş ve ekmek sağlayacak birçok tesislerin temellerine harç koydum, geliyorum. Yurdun her köşesinde, her karış toprağın üzerinde yaşayan aziz Türk milletinin iyi günlere doğru gittiğinin delilleri ortaya çıkıyor. 75 milyon liraya mal olacak bir çimento fabrikasının temelini attık. 54 milyon liralık bir çimento fabrikasının genişletme tesislerini açtık. 150 milyona mal olacak 3 bira fabrikasının temeline harç koyduk. Bunların hepsi Türk vatandaşı içindir. Halktan aldığımız ilhamla, kuvvetle memleketimizi mamur ve vatandaşımızı bahtiyar yapmanın yolunu aramaya devam edeceğiz. Memleketimiz bir gam ve kasvet ülkesi olmaktan çıkacak, şen ve gülen insanlar ülkesi haline gelecektir. Bu günler uzak değildir. Bu gezisi esnasında Demirel, Taç Sanayi ve Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından İzmir'de 25 milyon liraya yaptırılacak 500 yataklı hastanenin temel atma törenlerinde bulunmuştur. İzmir'den Muğla'ya hareket eden Başbakan, Torbalı'da İzmir Radyosu'nun yeni verici istasyonunu da hizmete açmıştır. Demirel, yol üzerindeki Selçuk, Ortaklar, Germencik, İncirliova, Çine ve Yatağan'da vatandaşlarımızın tezahüratı ile karşılanmıştır. Medeniyetin bütün nimetlerinden istifade eden, haklarından, refahından istifade eden, her vatandaşın aynı şekilde istifadesine açık olan bir memleketi geliştirmeye mecburuz. Bütün vatandaşlarımıza daha iyi hayat şartları sağlayacak olan bir vatan yapmak kolay bir iş değildir. Bu gayret ister. Bir avuç insanın gayretiyle de olmaz. Bütün vatan satında, her karış toprak üzerinde, yurdumuzun en ücra köşelerinde vatandaşlarımız çalışmanın hazzı içindedir. Daha iyi bir vatanı, çocuklarımıza daha iyi günler hazırlamayı vatandaşlarımız hedef almışlardır.
Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler, Muğla'da çok kalabalık bir vatandaş topluluğu tarafından karşılanmışlardır. Yurdun her köşesindeki konuşmalarımda söylediğim gibi, huzur içerisinde olunuz, sükun içerisinde olunuz, el ele, gönül gönüle sizin içinizden çıkardığınız iktidarın, sizin dertlerinizi dert edindiğini ve sizin istediğiniz neticeye bir an önce ulaşma azmi içinde bulunduğuna güveniniz. Geceyi Muğla'da geçiren Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler, ertesi sabah Dalaman'a hareket etmişler ve Ula, Köyceğiz ilçelerinde ve Çiçekli, Karaböğürtlen, Döğüşbilen, Toparlar köylerinde vatandaşların coşkun tezahüratı ile karşılanmışlardır. Dalaman Kağıt Fabrikası temel atma töreni. Bu muazzam tesis, 1.600.000 metrekarelik arazi üzerine kurulacak ve 1970 yılı içinde hizmete açılarak istihsale başlayacaktır. Takriben 950 kişiye iş imkanı sağlayacak olan Muğla Dalaman Fabrikası, yılda takriben 190 milyon liralık döviz tasarrufu sağlayacak ve milli gelire de yılda 180 milyon liralık bir ilavede bulunacaktır. Yapılan törende sırasıyla SEKA Genel Müdürü, bir işçi temsilcisi, Sanayi Bakanı Mehmet Turgut birer konuşma yapmışlardır. Başbakan Demirel yaptığı konuşmada, yalnız Dalaman'ın değil, bütün memleketin, bütün kasabalarımızın, bütün köylerimizin veçesi aynı şekilde değişmektedir. Yeni yeni fabrikalar, yeni yeni tesisler yurdun her köşesine yerleştirilecektir demiş ve Türk mühendis, işçi ve teknisyeninin daha böyle pek çok eseri meydana getirmeye azimli olduklarını söylemiştir.
Dalaman Kağıt Fabrikası'nın temel atma törenini takiben Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler Fethiye'ye hareket etmişler, ilçeye gelişlerinde her yerde olduğu gibi vatandaşların sevgi ve muhabbet halesiyle sarılmışlardır. Belediye meydanını dolduran büyük bir halk topluluğuna hitaben yaptığı konuşmada Başbakan Demirel, "Biz büyük milletimize hizmeti şereflerin en büyüğü sayan insanlarız. Yurdun her köşesine medeniyeti, medeni vasıtaları ulaştıracağız" demiştir. Daha sonra Marmaris'e gelinmiştir. Güzel Marmaris'imiz çok kısa zamanda büyük inkişaflara mazhar olacaktır. Bu güzel yurt köşesinin sadece turizm bakımından değil, her yönden inkişaf etmesi mümkündür. Muğla'dan buraya elektrik gelecektir. Yol ele alınmış olup köprüler yapılmaktadır. Bu sahiller birçok turistik tesis daha kazanacaktır. Başbakan Demirel, beraberinde İmar ve İskan Bakanı Haldun Menteşeoğlu, Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihat Kürşat, Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil, Sanayi Bakanı Mehmet Turgut olduğu halde Marmaris Tatil Köyü'ne gitmiş ve incelemelerde bulunmuştur. 250 yataklı Marmaris Tatil Köyü 6 milyon liraya çıkacak, 1968 yılında hizmete açılacaktır. Başbakan Demirel teşebbüsü çok beğendiğini, Türkiye'nin bu çeşit tesislere çok ihtiyacı bulunduğunu belirtmiş ve tatil köyünün bir an önce turistlerin istifadesine açılmasını istemiştir. Başbakan Süleyman Demirel, Marmaris'te belediye binası ile ortaokulu da hizmete açmıştır. Müteakiben Başbakan ve beraberindekiler motorla Bodrum'a geçmişler, Bodrum koyunda vatandaşların sevgi gösterileriyle karşılanmışlardır. Milas, Söke ve İzmir bu önemli gezinin son merhalesi.